2, 19, 24, 12, 24, 12, 24, 12, 24, 12, 24, 12, 12, 11 çektin, 12, 12, 25K, ananı sikeyim be. Oğlum o zarı atan kimse lütfen bak, lütfen, lütfen o zarları çift çift at. Abi 200x'e bir vursak çift, ananı ölünü götünden sikeyim çift be. Ananı sikeyim, 50x varmış orada orospu evladı. Turu geçti bir zarda çift. Ananı sikeyim, turu geçtiğini unuttum. Altı nereye gidiyor? 50x! 50x ananı sikeyim be! 50x! Nice amına koyayım, 2 milyon! Oy! Olur oğlum, olur! Amına koyayım be! Bugün ne güzel bir gün lan! Bugün Monopoly günü amına koyayım.